Semiray'ın Lezzet Gemisi'ne hoş geldiniz. Bugün sizler için mükemmel lezzette her zamanki gibi görüntüsü şahane, portakal aromalı, bol çikolatalı nefis bir kek hazırladım. Çocuklarınız, ikram ettiğiniz kişiler buna bayılacak, emin olabilirsiniz. Gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Hemen yapılışına geçeyim. Sizler de bir an önce mutfaklarınıza girip bu güzel lezzeti hazırlayın. Buyurun. Öncelikle karıştırma kabıma 4 adet yumurtamı alıyorum. Şekerimi ilave ediyorum. Vanilyamı da ekleyip mikserimin en hızlı bölmesinde yaklaşık 10 dakika kabarıp beyaz bir krema görüntüsünü alıncaya kadar karışımımı çırpıyorum. Bu bütün keklerde çok önemlidir arkadaşlar. Özellikle bu noktaya değinmek istiyorum. Bütün keklerinizde yaklaşık 10 dakika mikserin en hızlı bölmesinde çırparsanız şöyle beyaz bir krema görüntüsü alırsa ve karışım kabarmışsa bu güzel bir kek olacağının bir işaretidir. Tabii ki pişirme ayarları da çok önemli. Ama bu en önemli püf noktalarından biridir. Kekin yumuşak, kabarık, güzel olmasını sağlar. Bu şekilde denerseniz daha iyi sonuçlar alacaksınız. Buna emin olun. Şimdi istediğim kıvama neredeyse ulaştım. Bakın bembeyaz bir görünüm aldı. Ardından yoğurdumu ilave ediyorum. Yoğurt da keklerde daha yumuşaklık verir yoğurt aslında keklere. Bir bardak sıvı yağımı ekledim. Süt ise kekin daha kabarık olmasını sağlar. Ama yoğurtlu kekler nedense gün geçtikçe daha da yumuşak bir hal alır. Yani öyle bir özelliği var. Onu da buradan belirteyim. Şu an kakaomu ekliyorum. Ve burada ben organik portakalım olmadığı için bir paket portakal aroması kullandım. Eğer evlerinizde organik portakalınız varsa hatta daha güzel aroma katar. Siz organik portakal kullanın. Kabuğunu rendeleyin ince rendenin tarafıyla. Bir portakal yeterlidir. Şimdi hepsini birden tekrardan mikserimle çırpıyorum. Şimdi en son unumu ve keklerimizin olmazsa olmazı kabartma tozunu ilave ediyorum. Tekrar mikserimle karışım özleşene kadar pütür kalmayacak şekilde çırpıyorum.
Ve keklerinizi her zaman alt üst ayarda ve pandispanyalarınız da dahil alt üst ayarda pişirin. Bir kabımı yağladım, fark etmez. Orta büyüklükte bir kabı yağladım, unladım ve harcımı boşalttım. Isıtmış olduğum 175 derece alt üst ayar fırınımda 45 dakika pişmeye gönderiyorum. Kesinlikle keklerinizi ve pandispanyalarınızı havalandırmalı fırında pişirmeyin. 150 gram kremamı ısıttım, kaynama noktasına getirdim ve içerisine 200 gram çikolatamı ekledim ve hepsini birden karıştırıyorum. Çikolatam içerisinde tamamen eriyinceye kadar karıştırıyorum. Bakın şu an tam sos kıvamına geldi. Gerçekten güzel görünüyor. Parlak bir sos oldu. Şimdi bunu kekimin dışında kullanacağım. Dış kaplamasında. Kekimi fırından aldım. Çok sıcak şu an, zor tutuluyor. Evet. Bir bez yardımıyla kaldırdım kalıbı. Sıcak gerçekten. Hemen soğumaya bıraktım ve üzerine hazırlamış olduğum çikolata sosunu gezdiriyorum. Kaşığın tersiyle güzelce yayılmasını sağlayalım. Bu sosu bütün keklerinizde, pastalarınızın dış kaplamasında kullanabilirsiniz. Donduktan sonra hem rahat kesilebiliyor hem de parlak oluyor, güzel oluyor. Hoş bir görüntü oluyor gerçekten. Portakalımı da bir aparat yardımıyla bu şekilde şekiller çıkarttım kabuğunda ve süslemede kullanıyorum. Bunları tabii daha sonra organik olmadığı için yemedik. Özellikle ve limon ve portakal kabuğunu kesinlikle doktorlar önermiyor, yemeyin diyorlar. O yüzden organik kullanmaya dikkat edin. Biraz da yeşil fıstıkla süsledim. Ve en son yarım portakalı incecik incecik dilimledim. Yarım ay şeklinde ve onlarla kenarına bu şekilde bir dekor verdim. Gayet güzel göründü. Hemen şimdi bence kesip yemeliyiz bu keki. <laughs> Hemen bu şekilde kesiyorum. Tabii biraz beklettim. Hafif dondu çikolatası. Çok akıcı değil şu an. Bakın yumuşacık, gayet güzel kıvamında bir kek olmuş. Tabii ki çok fazla aşırı kabarmadı. İstediğim kadar kabarmıyor. Yoğurtlu kek olduğu için. Ama yumuşaklık had safhada. Onu belirtmek istiyorum. Nefis bir kek olmuş. Sizler de videomu beğendiyseniz beğeni bırakmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videoya kadar hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıkla kalın.